In the nine four nine millimeter, 'cause I ain't finna go out like a buster ass nigga and just lay down. I'ma run up.
Hepinize selam, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine bu çocukla birlikte Legendary İksir oynayacağız. Benim destem bu şekilde. Milletine neyse. Her neyse susuyorum. E Ali, geçen sefer seni yendim üç sıfır. Bu sefer kaç sıfır yeneyim? Ama dur, üçten fazla atamıyoruz değil mi?
Şey neydi Mine?
Hadi.
Bahtiyar başlasan mı?
Geri zekalı ya. Allah çarpsın çocuk salak. Şöyle bir elektro devre tankırla sap, tankırla sap Türkçe mi?
Bütün akrabalar değil mi? Şey, Mine'nin akrabaları da
İçten sıkışır mı yoksa başka bir İçten sıkışır mı yoksa neyse.
hatta böyle bir sürü şeyler gelmiş.
Ne diyorsun oğlum ya? Senin ben beynine başlıyorum. Mouse çok eğlenceli ya. Ben bunu ben boyumunla bayılıyorum.
Dün, dün yatağındaki Mehmet'le oynadım.
Ha.
İki sonunda yendim.
Helal olsun be. Mehmet'i de yenmiş anasını satayım.
Hem de Legendary'de. Benim, benim kadrom ondan kötüydü.
Kadro mu? Yok, Şampiyonlar Ligi. Oğlum yalnız şu an sol taraf çok güzel ya, gözükmüyor maalesef. Seni sikme ne ee, devam ediyoruz. Aga be. Aga be Ali. Oğlum Medine Medine yapıyor. Tamam mı? Hadi bu sefer de ben ikimiz de şey alalım. Aynı desteği alalım. Sen benden kopyala yapıştır ya.
İkinci sezon üçüncü.
Al benden.
Öyle bir şey olmuyor ki.
Hayır oğlum bak. Dur ya. Şey yapalım. Hep düşük kartları seçelim. Herkes elindeki en düşük kartlarla yapsın. En düşükleri ya. İki.
En düşük iksirli.
İki. Ee, başka ne var? Sen varsın. Sen varsın. Sen. Atak kartı lazım bana. Bir iksilik bir şey daha ya vardı. Nerede o? Ha, buldum. İki.
Bak net var ya. Şey alacaksın. Havai fişekçi alacaksın.
Ama birden sonra başlıyoruz. Bir, iki. Ha, ikileri bitireceksin üç. O şekilde. Evet ve ben atak kartımı da seçtim. Çok güzel bir atak kartım var. <clears throat> Atıyorum ben.
Seçiyoruz.
Evet, önce
bir nokta altı.
bir nokta beş. Ya bak kesin üç x'lik bir şey ya seçti. Adım kadar eminim. Hadi bakalım.
Legendary sonsuz iksiri. İksiri bir
Keşke bir tane olsa.
Ama bu bölümlü ya da sezonlu değil. Bu normal, direkt normal gidiyor. Ama
Ya Ali ben senin.
Recep değil.
Oğlum yalnız çok eğlenceli ya. Ben sırf sadece şöyle basasım ya ama.
Rastgele atıyorum.
Ben de çok ama çok eğlenceli.
Sonra
Lan oyun çöktü. Oyun çöktü.
Oha yemin et. Yok lan oynuyor şu an.
Ben tabii ki.
Kartlarım geç geliyor.
Lan oğlum çok eğlenceli. Çok eğlenceli ya. Şu an sadece şöyle basıyorum lan, çok eğlenceli.
Oğlum benim oyun vallahi kasıyor.
Oha, destemde kart kalmadı lan. Lan benimkiler de oldu. Bende de lan oldu aynısı. Oha.
Böyle farklı bir
Oğlum benim ha benim iksir öyle şey ki ikiden sonra dolmamaya başladı bir daha.
Benim de.
Hayır, hayır. Ben de söylüyorum, yaz tatilinde öğrenci çıkarım.
Aldım orayı.
Aldım orayı.
Aldım.
Onun şeyleri var. Mesela beğendim falan.
Oğlum ben şu an çok eğlenceli ya. Çok eğleniyorum bunu yaparken.
Benim oyun vallahi çok kötü dondu kanki.
Ortadan şöyle. Oğlum elim lan yoruldu. Fareyi ileri geri yapmaktan elim yoruldu anasını satayım.
Ya kanka biraz diğer
Diğer taraftan mı atak yapsam?
Sen, sen iste, ben senin için neyse. Sat.
Ya.
Ee, tamam ben aynı yerde bütün kartları sen sallamaya devam.
Ya ya
Ya abi. Aldım orayı. Helal olsun.
Oğlum. Ka Oğlum o kadar şey oldum ki kartları bırakamıyorum.
Bahtiyar bilgisayarın ebelesi ben suçlu değilim.
<laughs> Ben suçluyum. Oha lan altı yüze kadar indirmişim. Ya oğlum ben yarım saattir bu. Ben de elime gelene basıyorum.
Ya bizimkiler bir şey şimdi bir saattir Yoksa
Aga be, aga be, aga be, aga be. Oğlum hani biz vlogda şey çektik ya. E, futbol anı çektik ya oğlum, hayatımda gördüğüm en saçma çekim olabilir ya. O kadar kötü, o kadar kötü ki.
Bahtiyar'ın yediğinden gol.
Ben dört yemedim ki, ben üç yedim salak. Hem ikisini zaten birini Yağız yedi.
Ya Ömer, Ömer
Birini Yağız yedi. İkisini Çınar yedi, birini de ben yedim. Ağzıma yedim hem de.
aynı şey aynı.
Heh ya, tek ben bak bak ne yapacağım. Drag click yapıyorum. Şu an çok gözükmüyor ama. Ananı, ananı avradını. Benim ben ananı, babanı, karını, kızını, köpeğini.
Sanki ben de oyun çok kötü oldu ya. Bundan sonra bir telefon dinlendireyim.
Acaba oyunu uyusun mu? Uyusun da büyüsün Ali. Yarramı yesin Ali.
Ya bak, senin o sesin var ya.
Sesime laf etme yoksa Ses tellerim çok iyi. Oha, Ali Reis birazcık ataklara başladı. Ben de o yüzden ben şöyle fazla çok fena sinirlendim. Azdım azdım biraz.
Oha maçı, oha.
<laughs> Oha Ali yatağa sıçmışsın amına koyayım.
Olur be, çok fazla
Bok gibi. Hay ananı. Eee sapladım. Uyusun da büyüsün Ali. Hadi gel, hadi gel bununla bir daha oynayak.
Tabii size verilen çocuklar bakımdan yatak olduğu bir kadına annelik etmesi karşı sığmam.
Attım bir daha.
Bahtiyar dur bir bekle.
E e e.
Bana söyle.
Neyi bekleyeyim hacı?
Ben şurayı yazacağım.
Evet, gördüğünüz gibi üçlü şekiller bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, beş, dört sıfır, beş sıfır, e, altıncısına bu mal yüzünden gelemiyoruz.
E, doğru ya.
Oğlum ben ne fark ettim? Mehmet Ömer'i geçmiş lan.
Evet.
Yok lan. Ay, evet. Senin ben kafanı.
Ben de.
Oha. Neyi attım? Ha yok, ben atmamışım, pardon. Sorry sorry sorry. İnşallah bu sefer bilgisayarda bir şey bilgisayarda bir şey olmaz da. Salak kesin de sesini update yaptı ya. Kesin de sesini değiştirdi. Bak bak şimdi bak bak. Tomruğu kes. Tomru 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 tomru.
Ya burada elli çıkacak.
Ya burada elli çıkıyor koltuk abi ya. Soğuk olmasın
Hani tomruk olmasa barbar varili alırım.
Bir kadının annelik etmesine karşı ama
Abi abi.
Hadi.
Abi, abi oyun dondu.
Abi, abi oyun
Aa,
Ya ya.
Yanıyor bir. Şu an telefonu hissedebiliyorum. Var ya böyle cayır cayır. Ananı benimkisi de çöktü.
abi.
Abi çok kötüyüm şu an lan. Ben kafa girmiyorum. Karar ver.
Ananı. Lan çöktü bana, benimkisi de çöktü. Kart atamıyorum. Ha şimdi attım.
Tabii siz anneye tarafından
Ulan be Bahti. Ben olsun bana.
Lanet olsun bu sevgi. Ben de çok seviyorum senden ben böyle yaptım. Bak bak Tomruğa bak yine.
Ha dur, dur.
Tomruk tornado.
Tabii siz anne tarafından size mantarı neden her bakımda yetersiz gördüğünüz bir kadın anne
Legendary bu
Tabii siz
Ya bu
iksirle
anne tarafından size emanet edilen bir her bakımda yetersiz gördüğünüz bir kadın anne bizim karşısında mı?
Legendary bu ikisiyle her gün maç çekemiyor düşünüyorum ben bu ikisi.
Çok iyi ya yalnız. Çok efsane bir oyun modu. Ben bayıldım. Sal.
Ya abi bende kasıyor ya.
Ya abi ben de kasıyor.
Atma bir kart. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevdim, sen neden ben böyle yaptın? Tamam hacım. Tamam hacım.
Tabii siz anne tarafından size emanet edilen her bakımda yetersiz gördüğünüz bir kadın
Yağlı yağlı araya soktum çıkardım.
Ya bir kere son iki
Ya ne zar zor anasını satayım ya, ben şaka yaptım.
Bir dakika bak, bak ben bunu
Aa hadi kanki sana yine sapladım.
anne tarafından size emanet.
Evet arkadaşlar ee, keşke izlemeseydiniz, zaten biliyordunuz ne olacağını. Hadi görüşürüz, bye bye.
In the nine four nine millimeter, cause I ain't finna go out like a buster ass nigga and just lay down. I'ma run up on a nigga, shoot my nine with the fifteen round. In the nine four nine millimeter.